Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber obsidyen merdiveni nasıl alacağınızı göstereceğim. Aslında Kayra diye bir arkadaşım var benim. Videosunu çekmiş ama biraz sesi net değil. Ve ayrıca yani ben size nasıl alabileceğinizi hızlandırıp ve biraz da videoyu editleyip göstereceğim. Yani ben de şu an böyle bir merdiven var. Tercih meselesi kimin ne kullanacağı. Buradan şu anlık Molten Castle yani 700 metrelik yere geliyorsunuz. Sonra burada bir tane yer var. Bakın tam buranın artık neresinde kalıyor bilmiyorum ama geliyorsunuz buradan. Merdivenlerinizi koyuyorsunuz buraya çıkarak. Burada bir adamımız var. Böyle sakallı makallı. Diyor ki bunu bir yere atman lazım yani. Bir tane lava atmanız lazım. Ama bu normal bir lav değil. <coughs> Bu lav şeyin üstünde sanırsam 763'lerde bir yerlerdeydi. Böyle bir ASMR yapalım. Buradan geliyorsunuz.
Buradan böyle tak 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 çıkıyorsunuz. Buradan 90 derece dönüyorsunuz ve hop banak merdiveni koyuyorsunuz. Buradan yine 90 derece dönüyorsunuz ve hop banak merdiveni koyuyorsunuz. İşte bundan sonrası çok basit. Aldığınız bu işte yüzüğü bu lava atıyorsunuz. Bundan sonra buradaki lava atlıyorsunuz. Ve ilk başta gittiğimiz ve gördüğünüz üzere New Ladder Unlocked falan fistan falan fistan diyor. Buradan settings'e gidiyoruz. Obsidian ve görüşmek üzere arkadaşlar. Bu kadar da videomuz. Haydi bay bay.